Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte limonla çektiğimiz limonu ye ama tepki verme challenge'ında bu sefer de bunu arkadaşlar ekşi yüzle yapıyoruz. Benimki de şöyle pembe.
Benimki.
Benimki şekerli sakız aromalı galiba.
Benimki de turunculu.
Hepsi şekerli sakız.
Ekşi sıra.
Bu da şekerli sakız. Hepsi arkadaşlar öyle.
Evet.
Şimdi ilk başta ben başlıyorum. Bunu ağzıma atacağım ama tepki vermemeye çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim?
Bak 10 saniye tutmayacağız. Ta ekşi bitene kadar Tatlı olana kadar böyle şey.
Evet. Yani.
Saniye tutmayacağız.
Oo, renginden bile çok ekşi olduğu anlaşılıyor. Bence şu üzerindeki noktalar arkadaşlar ekşi şeyi. Çok güzel. Ben bunda yandım.
Yok ya bizde de öyle çıkıyor.
1, 2, 3.
Ekşi tadıma gelmiyor.
Ekşi mi yoksa ekşi değil mi?
Bakıyoruz. Esma. Sus. Yine şu an. Kendiniz varsınız. Böyle yaparsa arkadaşlar hemen gidiyor. Tatlı oldu mu?
Tatlı.
Sıra bende.
Kurtuldum.
O kadar ekşi ki.
Hayır. Ay!
Hayır ama tatlı oldu zaten. Gel.
Hadi gel. Dur sana açayım ver. Hayır senin maksimum. Oo Esma'nınki de öyle. Hatta Esma'nınki biraz grisi.
Mor.
Bakın arkadaşlar. Dur asma. Esma'nınki böyle. Top gibi ya bunlar. Hani şey olur ya dikenli. Bakalım Esma böyle yapacak mı? Esma için kolay olur bu çünkü bin kere ekşi yüz denedik biz Esma'yla. Benim için kolay, biz hep arkadaşlarımızla yarıştık, merak etme. Birinci sınıfta bizim için 10 numara 5 yıldız. Ben de açayım.
Aha abişin.
Tatlı oldu mu?
Hı hı.
Şimdi benim sıram. Benimki mavi. Hemen açıyorum. Açtım.
Seninki ne renk?
Mavi.
Bakayım topunun ne renk?
Ay dur açayım.
Açık mor.
Evet açık renk. Aldım böyle. Şimdi arkadaşlar 2 yıl oldu ekşi yüz yemeği. 1, 2, 3.
Hadi. <laughs> Gözler kayıyor.
<laughs>
Sakız partisi biz arkadaşlar böyleydi. Üçümüz de tabii ki vermedik. Bizim için kolay oldu. Benim için çok kolay olmadı. O zamanlar çünkü ekşi şeker yemiyorum. Böyle.
Artık ekşi çok güzel, görüşürüz.
Bir daha çekeriz, merak etmeyin. Ben burada.